Valorant altı nokta sıfır bir yaması dün akşam saatlerinde yayınlandı. Bazı oyuncular bu yama için e ne oldu şimdi, ne değişti diye soranlar olmuş. Bu videomuzda gelen tüm yenilik ve düzenlemeleri inceleyeceğiz. Aslında bu güncelleme için yenilik değil de daha çok düzenleme desek daha doğru olur. En büyük düzenlemeler Lotus haritasında oldu. Lotus haritasında dönen kapıların dönerken çıkardığı ses azaltıldı. Oyuncular kapı sesinin çok yüksek olduğunu ve özellikle de kritik anlarda ses kasamadıklarını belirtmişlerdi. Valorant ekibi oyuncuların bu geri bildirimleriyle Lotus haritasında bazı düzenlemeler gerçekleştirdi. Onun dışında Lotus'a özel sıra kaldırıldı. Artık Lotus derecesiz ve rekabete dayalı modlarda yer alacak. Lotus haritasındaki diğer düzenlemeleri de hızlı bir şekilde inceleyecek olursak. B bölgesinin arka tarafına çıkabilmesini sağlayan bir açık kaldırıldı. Valorant ekibi artık dönen kapıların içerisine sıkışmanız mümkün değil diyor ve bundan oldukça emin olduklarını ama cin gibi olduğunuz için yine sıkışmanın bir yolunu bulursanız mutlaka bize bildirin demişler. Breach artık her iki dönen kapı üzerinde yeteneklerini kullanabiliyor. A geçitte yer alan kırılabilir kapının artık düzgün çalışan görüş konileri var demişler. Spike artık A bölgesinin arka tarafında kaybolup gitmeyecek. Bunu da düzeltmişler. Son olarak da A bölgesinde Spike'ın yerleştirilmediği bir konum düzeltilmiş. Lotus'taki düzenlemeler bu şekilde. Şimdi gelelim kopya moduna. Maalesef kopya modu kaldırıldı ve bu açıkçası beni üzdü. Bu oyun modları konusunda birazcık konuşmak istiyorum. Ya şimdi Valorant ekibinin oyun modları konusundaki bazı hamlelerine anlam veremiyorum. Hadi haritaları kaldırıp bir süre sonra geri getirmeleri tamam, anlıyoruz. Bir nedeni var. Split'te bir halt anlamadık da hadi neyse. Ya oyun modunu niye kaldırıyorsun ya? Dedim acaba benim bilmediğim bir şey mi var? Resmi sitesindeki açıklamaya baktım. Orada da detaylı bir açıklama göremedim. Yama notlarındaki açıklama şu. Kopya modu kaldırıldı. Kopya modu geçici olarak aramızdan ayrılıyor olsa da bu yılın ilerleyen dönemlerinde Valorant ile etkileşime geçebileceğiniz farklı şekiller sunmayı heyecanla bekliyoruz yazıyor. Tamam, farklı oyun modları gelecek. Bunu anladık zaten. Ama bu yani ne kadar daha devam edecek? Bir harita geliyor, bir harita gidiyor. Bir oyun modu geliyor, bir diğer oyun modu gidiyor. Allah aşkına beş tane oyun modu olsa ne olur, on tane oyun modu olsa ne olur? Bırak insanlar istediği oyun modunu oynasın ya. Eğleniyoruz yani şurada. Valorant'taki oyun modlarının oyuncular için en büyük avantajı derecesiz ya da rekabet maçı oynayacak insanların o kadar zamanı olmaması. Bir de oyun modlarında hani herhangi bir derece söz konusu olmadığı için adam eğlenmek için giriyor yani oyun moduna. Kaybetsem ne olur, kazansam ne olur diyor. Maksat eğlenmek ve kısa zamanda eğlenmek. Sonuçta her Valorant oyuncusu sadece rekabet maçı oynayacak diye bir şey yok. Bazı kişilerin Valorant oynamaya çok vakti de yok. Adam işten geliyor eve, işte üstünü değiş, yemekti, duştu falan derken saat her türlü dokuz on oluyor. E bu adamın birkaç saat sonra yatması lazım. Sabah altı buçuk yedide kalkacak, işe gidecek. Rekabet maçı oynamaya vakti yok. Zaten kısıtlı zamanı var. E adam şimdi plan yapıyor, diyor ki en fazla bir ya da bir buçuk saat oynayabilirim. E şimdi rekabet maçına girsem gece gece tilt olacağım diye düşünüyor. Zaten bir rekabet maçı ortalama kırk elli dakika sürüyor. E ne yapıyor adam? Gidiyor oyun modlarına giriyor. Gayet mantıklı. Hayır, bir de kopya modu gerçekten sevilen bir modtu yani. Eğlenceli bir mod. Benim de bazen rekabet maçına girmeye vaktim olmuyor. Ya tam gaz ya da kopya modu giriyordum. Oyun modları hem kısa sürüyor hem de eğlenceli geçiyor. Öyle değil mi yani? Ben mi yanlış düşünüyorum? Kopya modu şimdi eğlenceli bir moddu yani. Ortalık bir anda karışıyordu. Oradan beş tane Skye kuşu, diğer yandan beş tane Yoru flash'ı derken Eğleniyorduk ama maalesef kaldırıldı. Her neyse, Valorant ekibi kopya modu için geçici olarak aramızdan ayrıldı diyor. İlerleyen zamanlarda yeniden gelecek ama ne zaman geleceği belli değil tabii ki. Son olarak oynanış sistemlerinde de giderilen bazı hatalar var. Marshal kullanırken otomatik dürbün açma etkin olduğunda atışlar arasında şarjör doldurmayı bozan bir hata giderilmiş. Onun dışında Spike'ın görünmez olup kuşanılmamasına neden olan bir hata giderilmiş. Bağlantısı kopan bir oyuncunun bu sırada öldükten sonra tekrar bağlandığında Spike'ı kuramamasına neden olan da bir hata da giderilmiş. Ekstra olarak da yama notlarının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Sizler bu düzenlemeler ve özellikle kopya modunun kaldırılması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.